Buradan şu neticeye varıyoruz. Karşımızdaki medeniyet e, dünyada barışın olmayacağına inanıyor İsa gelmeden önce. İsa geldikten sonra barış olacak diyorlar. Gördüğümüz gibi haritadan da e, haritayı çizmişler. İsa geri geldiğinde, yani bu İsa, onların İsa'sıyla bizim İsa'mız çok farklı. Onu da kısaca bir değinmem gerekiyor. Bizim inandığımız İsa, o gerçek İsa. Gerçek İsa ben Tanrıyım dememiştir. Hristiyanlara göre İsa, Jesus dedikleri, Jesus ismi zaten bir Yunanca bir kelimedir. O Hazreti İsa gelse zaten Jesus diye çağırsa Hazreti İsa der ki bunlar kimi çağırıyor? Ya, e, Yahudice değil, Yunanca bir isimdir. Hazreti İsa İbranice konuşmuştur. Arameiş konuşmuştur. Ee, onun kullandığı isim e, Yeşua veya İsa'yadır. Yani İslamiyet'teki İsa'ya daha yakındır o isim. Ee, bu kadar deforme olmuştur yani İsa versiyonu e, Yeni Ahit'te. O kadar deforme olmuştur ki İsa'da Allahu Teala yani yaratanın et beden olduğuna inanır tüm Hristiyanlar. Bazıları ufak tanrı der. Çünkü İsa'ya e, direkt e, tanrı denen bölümler vardır. Hatta Filipus, e, Filipalarda Tanrı'nın onun içinde et beden olduğu net yazar. Yuhanna, Yohannes'in baş, başında da yazar. Yani oradaki İsa versiyonu bizim inandığımız gerçek İsa'da zaten odur. Gerçek İsa ile hiç alakası yoktur. Hazreti İsa Maide suresinde olduğu gibi onlara karşı şahitlik edecektir. Ve Müslümanları da yanlarına destekçi olarak çağıracaktır. Kısa tek bu değil. Yani Tanrı bilinci bozuk olduğu, bir de İsa'nın tam barışçıl yapısı da çok değişiktir. Mesela bunların beklediği İsa gelecekte, yani ikinci geleci, ikinci gelişinde e, bir kral olarak gelecektir. Ve bu kral diyecektir ki e, mesela Luka on dokuz yirmi yedide on dokuz yirmi yedi Luka diyecektir ki beni kral olarak istemeyen düşmanlarımı düşmanlarıma gelince onları buraya getirin ve gözümün önünde kılıçtan geçirin diyecektir. Ee, başka bir yerde de bir kimse bende kalmazsa çubuk gibi dışarı atılır ve kurur. Böylelerini toplar ateşe atıp yakarlar. Yani Hristiyan olmayanın toparlayın yakın. Zaten kilise bunu hep uygulamıştır. İnsanları toplu toplu yakmıştır. Bu Yuhanna on beş altıda geçer. Yuhanna on beş altı. Ee, en, bunu şeye bakın mesela Offenbarung, Apokalipsi dedikleri mektup var. Ee, kıyamet. Orada mesela İsa, beklenen İsa versiyonundan bahseder. Acayip bir İsa'dan bahseder. Yani korku filmlerinde bile böyle bir, bir Bir fantazi bir ürünü yoktur yani. Şöyle tarif ediyor kısaca. on dokuz elli beş ile elli altı olması lazım. Oralara siz araştırın. Hmm, Offenbarung'da yani Apokalips bölümünde, Yeni Ahit'te gözlerinden ateş çıkan, ağzından iki, iki taraflı da keskin bir bıçak çıkan, üstü düşmanların kanıyla kıpkırmızı olmuş bir İsa beklemektedir bunlar. Yani e, şunu diyeceğim. E, böyle bir e, İsa'yı barış tanrısı gibi sunup e, Müslümanların e, peygamberini bir terörist yapan bir, e, bir güçle karşı karşıyayız. Aslında güç değil bunlar. Biz Müslümanlar sustuğumuz için bunlar kendilerini güçlü zannediyor. Ama hakikatin karşısında, hakiki sözün karşısında dağlar bile duramaz. Ee, bir de e, ikinci geldiğinde ateşle vaftiz yapacağından bahsediyor İsa. Yani affetmek yok. Ateşle vaftiz edecek herkesi. Yani o zamana kadar vaftiz olmayan ateşle vaftiz olacak. Yakacak yani. E, zaten e, Suriye'de bazı videolar var. İnsanları yakıyorlar dikkat ettiyseniz. Adamların başına e, benzin döküp tek vaftiz eder gibi tek başlarına benzin döküyorlar ve yakıyorlar. Allah Ekber diye bağırıyor böyle sakallar. Sonra yakalandıkları zaman e, çok ilginç bu kişilerin şeyleri çıkıyor ortaya. Gerçek yüzleri. E, ne görüyoruz o zaman? E, bunların Hristiyan olduğunu görüyoruz. Evet. Mesela size bir resim göstereyim. Şu, şu resim. Bakın adam boynundan haç çıkıyor. Kolunda da dövmesi var. Şu tarafta haç dövmesi var. Ee, Suriye zaten çok karışık. Orada yüzde on beşe yakın Hristiyan var. Maruni, Keldani, Ermeni, Süryani. Ee, bunlar da her zaman zaten Batı'nın öncü timlerini yapmışlardır. Bin yıl önce de yapmışlardır. Bundan elli yıl önce de yapmışlardır. yüz yıl önce de yapmışlardır. Bir gün P K K'ya baktığınız zaman da üst kadrosuna bu tipleri görüyorsunuz. Ee, Türkiye'deki Müslümanları domuz öldürür gibi öldüren Hizbullah terör örgütü vardı bir ara. Bunların e, geçmişlerine baktığınız zaman ninesi, dedesi falan hep Ermeni, Süryani çıkıyor. Hani bunlar tesadüf değil. Yani maskeli İslamiyet'e bir saldırı var. <clears throat> Maske takıyor adam. Allahu Ekber diyor. Hem İslam'a hakaret etmiş oluyor, lekelemiş oluyor, hem de Müslümanları katletmiş oluyor. Yani bir taşla iki kuş vuruyor adam. Şeytani bir şey gerçekten. Ama bu şeytani bir şeyi de yeni kitaplar, yeni İncil'den alıyorlar, yeni Ahit'ten alıyorlar. Orada Paulus çünkü şunu diyor. Diyor ki ben Yunan'a Yunan olurum, e, Yahudi'ye Yahudi olurum diyor. Biraz altında da şöyle diyor, çok tehlikeli. Yani terör, terör, terörün e, fikri temeli yatıyor orada yeni Ahit'te. Şöyle diyor Paulus, diyor ki kötülük yapıp da buradan bir iyilik çıkarsa sonra diyor, ne ala diyor. Güzel bir şey diyor yani. Yani benim kötülüğüme bakma diyor. Ben kötülük yapıyorum belki diyor ama sonunda iyilik çıkıyor diyor.
Bugün Suriye'de olan da odur. İnsanlar e, perişan halde, aç susuz, oradan oraya kaçıyor, buradan şuraya. Genelde Hristiyan, e, genelde değil, Hristiyan mahallelerinde, Hristiyan e, köylerinde hiçbir şey yok, vaka yok. Hep Hristiyanlara kaçıyorlar, kiliselere sığınıyorlar. Evet, Suriye'nin durumuna değinmek için bunu dedim. Kısaca bunları e, lütfen bu yönden bir de araştırın, bu yönden bakın. Batı'nın dediği, A K P'nin dediği, Esad'ın dediğine bakmayın. Bu yönden bakın ve bir tarih kitaplarına bakın. Ee, bir de e, İbrani, Yeni Ahit'te İbrani e, bölümü var. on iki yirmi dokuz. Çünkü Tanrımız yakıp tüketen bir ateştir. Bu da Hristiyanlara bir kapak olsun. Hani diyorlar ya bizim Tanrımız sevgi Tanrısı. Burada sizin Tanrınız için şöyle diyor bak. Çünkü Tanrımız yakıp tüketen bir ateştir. Yani ateş mi sevgi Tanrısı mı? Bana sorarsanız sizin hiç sevgiyle bir alakanız yok. Ee, daha bir sürü bölümler var Yeni Ahit'ten. İnsan Hristiyan olmayanları hayvan yerine koyuyorsunuz. Yakalanmak, boğazlanmak için doğduklarından yazan Petrus iki on iki. Bunlar yani insanlıkla nasıl bağdaştırabiliyorsunuz sevgiyle, barışla? Yani Müslümanlar Armageddon'a doğru bizi fişekliyorlar. Kısaca konumuza geri döneyim. Bir taraftan İran'ı destekliyorlar, bir taraftan İsrail'i destekliyorlar. İsrailler de Yahudiler de oyuna gelmiştir. Müslümanlar da oyuna getiriyorlar. E, maskeli olarak Yahudilere bir katliam uygulamak istiyorlar. E, gördüğünüz gibi Hitler de bu işin içinde Yahudileri sürme, zaten kullandığı terimler, terminoloji, e, yeni ahit kıyametçi terminolojiler kullanıyorlar. Son savaş kullanıyor. Bin yıllık, bin yıllık krallığın beklentisindeyiz diyor. Bu bin yıllık krallık İsa'nın krallığı. Ta, e, yeni ahitte aynı öyle geçer. Bin yıllık İsa'nın krallığından bahseder. Yani Hitler zaten ben diyor, ben diyor e, kilisenin her zaman yaptığını daha organize bir şekilde yaptım diyor adam. Yani bunu e, Hitler kendi ağzına diyor. Ben diyor yüzde yüz bir dindar bir Katolikim diyor. E, Hitler gençliği denen o teşkilat, o fanatik Yahudi düşmanı olan teşkilat Hitler gençliği. E, o e, ismi yerden e, mantar gibi fırlamadı. Bu bunun önceki ismi Evangelische Jugend, yani Evangeliş gençlerdi. Hitler geldikten sonra bunlar ismini değiştiriyor. Hitler Jugend olarak geçiyor. Ee, evet, Müslümanlar. Tarihe bakmamız gerekiyor. Tarihten ders çıkarmamız gerekiyor. Geleceği görmek için tarihten ders çıkarmamız gerekiyor. Bunların oyuna düşmememiz gerekiyor. Şii, Sünni, Alevi, Dürzi, hiçbirisini ateist, bunlara düşmanca davranmıyoruz. Bir birleştirici bir yaklaşımla davranıyoruz. Bir batı medeniyeti gibi davranmaya çalışıyoruz. Yani bir İslam medeniyeti. Yani ya ateist de bile bir İslam toplumunun içinde yetişmiş, yetişmiş bir ateisttir. İslam tarihinde hiçbir ateist katledilmemiştir. Bir sürü ateist kitap yazmıştır. İbn Ravendi gibi. Birkaç tane daha var, aklıma gelmiyor.
Bunlara hiçbir şey olmamıştır. Ee, yani Türkiye'deki ateistler bile dahil bizim içimizdesiniz. Siz, siz İslam medeniyetinin bir parçasınız. Aleviler dahil, herkes dahil. Birlik olmaya çalışın, ayrımcılığa gitmeyin. Çünkü ayrımcılık fişekleyen Batı. Bunu fişekliyor, sizi daha kolay misyoner edebilmesi için sizi birbirinize düşürüp e, sonradan da barış elini uzatacak. Bir eline sizi dövecek, öbür eline de sizi sevecek. Tarih boyunca yaptığı taktikler bunlar. Bu oyunlara gelmeyin. Ee, şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.